Sevgili dostlar, Kiseköy'den selamlar, sevgiler. Bu görmüş olduğunuz galvaniz saç bizim elli yıldır balkon tavanımızda kullandığımız sacımız. Bunu babaannem kullandı, babaannem, dedem kullandı. Şimdi biz bu e, saç, saçla sebze yatağı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde çıkan eski malzemelerimizi biz değerlendirmeyi seviyoruz biliyorsunuz. Atmıyoruz. Her şeyi değerlendirmeyi çok seviyoruz. Bunu şimdi parçalara ayırdık. Şöyle göstereyim size. Sizler de evinizden çıkan malzemeleri değerlendirebilirsiniz. Bakın bu şekilde parçalara ayırdık ve sebze yatağı yapacağız. Küçük bir sebze yatağı yaptık. Şurada hemen seramızın önünde göreceksiniz. Bu da yine e, e, sacdan, galvaniz saçtan yaptık. Balkon tavanımızdan çıkan sacdan yaptık. İçine bakın e, çileklerimizi ektik. Bakın gördüğünüz gibi altına e, çiçeklerimizi ektik. Kadife, aynı sefa çiçeğini ektim. Bu şekilde değerlendirdik arkadaşlar. Malçlama yaptık çileklerimizi. Nemli kalması için ve ot çıkmasını engellemek için malçlama tekniği kullandım. Sizler de elinizde eğer böyle bir malzeme varsa, saç varsa, eski, eski saçlarınız varsa, galvaniz saç, bu şekilde böyle sebze yatağı olarak değerlendirebilirsiniz. Biz çok memnun kaldık. Şimdi bu sebze yatağının daha büyüğünü e, balkonumuzun diğer tarafına yapacağız. Onu da sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Biz çok memnun kaldık. Memnun kaldığımız projeleri sizlerle paylaşmayı çok seviyoruz biliyorsunuz. Hepinize bu şekilde sebze yatağı yapmanızı tavsiye ediyoruz.